Yaptı. AFAD'ın yetersizliğine ve beceriksizliğine bir yardım kuruluşu olmaktan çıkartılarak bir şirket haline dönüştürülen Kızılay'ın skandalları eklendi. Yaşanan felaketin sorumluluğunu kabul etmek ve yanlıştan dönmek yerine sorumluluğu başkalarına yıkmaya çalıştılar. Tüm bu yaşananlardan bir ders çıkarılmadığını deprem sonrasındaki uygulamalar bir kez daha gösterdi. Bilim çevreleri, meslek kuruluşları yine yok sayıldı. Koskoca, koca bir coğrafyanın topografyasını değiştiren bir doğa olayı yaşandıktan sonra daha enkazlar dahi kaldırılmamışken hiçbir bilimsel, teknik çalışma yapılmadan, bölgenin jeolojik verileri güncellenmeden, risk analizleri yapılmadan bir, bir oldu bitti yap, yap, yaratılarak yıkılan kentlerin yenilenmesi adı altında rant temeli projelerinde hazırlanarak yürürlüğe sokulması, deprem bölgesinin sipariş ihalelerle malum şirketler arasında pay edilmesi bunun en somut örneğidir. altı Şubat depremleri bugüne kadar yaşadığımız pek çok büyük depreme karşın ülkemizin, şehirlerimizin, binalarımızın, kurumlarımızın ve halkımızın depreme hazır olmadığı gerçeğini acı biçimde ortaya çıkarmıştır.